Videoyu bir saniyeliğine bölüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarak ilk attığım videoyu siz görebilirsiniz. Haydi o zaman abone ol. Ne bekliyorsun? Bekliyorum. Abone ol.
Audio Jungle.
Oyunumuza giriş yaptık. Bizden yaşımızı istiyor. Yaşımızı girelim. Tabii ki de gerçek yaşıma girmeyeceğim. Çünkü belli olmaz. Belki bu oyunu hacker geçirmiş olabilir. Yani şu an bu oyunu üreten hacker olabilir. O yüzden arkadaşlar gerçek yaşımı vermeyeceğim. Şimdi oyunumuza giriş yaptık ama bu Tom oyunu biraz değişik. Neden? Tek gözlü, bir de gözü kanlanmış herhalde, kırmızı kırmızı. Deri buruşuk. Dişleri, yalnız dişlerine iyi bakmış. Dişleri ne kadar korkunç keskin olsa da bembeyaz maşallah. Neyse bir karakterimizi yıkayalım. Arap sabunu ile yıkayacağız arkadaşlar. Bu arada saat şu an on iki arkadaşlar. Bugün yani ben bu videoyu beş Mayıs'ta çekiyorum. Siz yani yarın altı Mayıs'ta izleyeceksiniz. Saat on ikide çekiyorum arkadaşlar. Şu an saat on iki. Ee, paramız azmış arkadaşlar. Ben bir para toplayıp geleceğim. Tamam, aldık şu an. İçirelim. Doymadı. İki tane de böcek alalım. Tamam. Şimdi ise herhalde bunu mutlu etmemiz lazım. Mutluluk seviyesi orta. Uyku seviyesi de orta. Ama ben bu nasıl uyuyor çok merak ediyorum. O yüzden ilk bir yatağa gidelim. Yatak odasına. Yani ben yatak odası diyorum. He, tamam burasıymış. Atlamışım. Neyse bir yatıralım. Ayakta mı uyuyor? Ben bunu yatakta uyuyacak sanıyordum. Hem bu nasıl bir uyuş, sanki boynu asılmış gibi.
Değişik. Hem bir de ne ara bunun şeyi şey oldu, yükseldi. Genelde arkadaşlar biliyorsunuz bunun gerçek üreticisi Tom oyununu oynadınız mı bayağı bir beklemeniz lazım. Hatta YouTuber'lar video çekerken beklememesi için, yani beklemek istemedikleri için uyku, yani uyku açma mıydı ne iksiri satın alıyorlardı. Onu da reklam izleyerek alabiliyordunuz. Ama bunda ise bak hemen yattı, kalktı, gündüz oldu. Yani uyku seviyesi yükseldi. Neyse bir de oyununa bakalım. Yalnız nasıl oynayacağız? Yo, sevemiyoruz da. He tamam, altta play diyor. Ona basacağız. Hangisini oynayalım? Şu tekne oyununu oynayalım. Başladık. Of, çarptık be. Ah be, öldük. Bir daha. Ama gerçekten zevkliymiş arkadaşlar. Ama azıcık da sinir ediyor. Neyse bir daha oynayalım. Hayır hayır. Kazanasıya kadar oynayacağım. Aha. Neyse bu da karlık yeter artık. Zaten bayağı da neşelendirdik. E oyun bu da kadar mı? Başka bir şey yok mu? Yani başka oyun var da yapacağımız bir şey yok mu? Yalnız ben şu iki iksiri almak istiyorum ama onlar da çok pahalı. Acaba ne işe yarıyor? Şu artı gösteriyor sağdaki. Herhalde sağdaki iyileştiriyor ama soldakini bilmiyorum. Ölüm mü? Yani ölüm iksiri mi öldürüyor mu yoksa asitte mi buluyor bilmiyorum onu. Konuşamadım bir an.
Herhalde burada kar. Bir de şurada mikrofon var, basalım. Selamün aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Selam.
Merhaba.
Ba.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, test ettik. Ben puanımı gerçek Tom oyununa vermek istiyorum. Çünkü en azından onunla konuşmaya bastınız mı tamamını kaydediyor ve ne dediğinizi tekrar ediyor. Ama bunda da tekrar ediyor ama yarısını söylemiyor. Mesela merhaba diyorsunuz ya. Mer. Selamun aleyküm. Selam. Neyse. Aleyküm selam. Neyse, bir de bunun başka oyunu var. Bir de ona geçelim. Arkadaşlar, burada size bir şey söylemek istiyorum. Ne söylemek istiyorum söyleyeyim hemen. Ben demin bu oyunu oynarken video çekiyordum arkadaşlar. Hem size de konuşuyordum hem de oyun oynuyordum. Durduk yere video kaydedici videoyu durdurdu ve kendi kendine çektiğim videoyu sildi. O yüzden sildiği için sizlerden çok özür dilerim. Yani en son köpeği burada yıkadım ve yemeğini yediriyordum. Video kaydedici bir an durdu ve videoyu bitirdi. Yani en baştan çekeyim diyeceğim ama şimdi artık köpeğin mutluluk seviyesi doldu. Açlık seviyesi de doldu. Yıkanma, uyku da doldu. Yani sizlerden çok özür diliyorum arkadaşlar. Neyse, bu videoda böyleydi. Burayı ben çektiydim ama dediğim gibi video kaydedici videoyu bitirdiği için burayı göremedim. Neyse, bu videomuz da böyleydi. Bu videoyu beğenirseniz ve kanalıma da abone olursanız Tom ve Angela oyunu var. Bu gibi naletli. Onları da oynayacağım ama oynamamı istiyorsanız like ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bunlara çok ihtiyacım var. Zaten uzun zamandır da video çekemedim. Ama çekmeye çalışacağım. Siz atın bak like'ı. İzlenme de olsun, kanalıma da abone olun. Söz atacağım video. Neyse, şimdilik bu videoda burada kaldı. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.